Herkese selam. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki hepimizin kalbinde çok özel bir yeri var. Bir efsanenin doğuşuna, Harry Potter'ın hikayesinin en başına gidiyoruz. J K. Rowling'in Felsefe Taşı'nı elinize aldığınız o ilk anı hatırlayın, işte o ilk sayfalara dönüp bu devasa fenomenin temelleri nasıl atılmış hep beraber bakacağız. Hazırsanız sihirli dünyaya adım atıyoruz. Ama durun, o sihirli dünyaya dalmadan hemen önce küçücük bir hatırlatma. Eğer siz de kendinize Potterhead diyorsanız, bu macerada bize katılmak için beğen tuşuna basmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla sihirli içeriği kaçırmamış olursunuz. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Sahneye Dursley'ler çıkıyor, Privet Drive dört numaranın sakinleri ve onların tek bir takıntısı var, son derece normal olmak. O kadar ki garip, gizemli, hele hele sihirli olabilecek her şeyden, yani kelimenin tam anlamıyla ölüsüye korkuyorlar. Bu normallik saplantısı aslında öylesine bir tercih değil, biliyor musunuz? Bu birazdan kapılarını kıracak olan o bambaşka dünyaya karşı ördükleri kalın mı kalın bir duvar aslında.
Ve tabii ki bu normal evin en anormal üyesiyle tanışıyoruz, Harry Potter. Yani onun hayatı normalin yanından bile geçmiyor. Düşünsenize, merdiven altında bir dolapta uyuyor, kuzeni Dudley'nin giymekten suratına bakmadığı o devasa kıyafetleri giymek zorunda. Ve en kötüsünde biliyor musunuz? Ailesi hakkında bildiği her şeyin kocaman bir yalan olduğundan zerre kadar haberi yok. Bu tablo bile tek başına onun o evde ne kadar yalnız, ne kadar istenmeyen biri olduğunu anlatmaya yetiyor da artıyor bile.
Ama Dursley'ler ne kadar çabalarsa çabalasın bir şeyi bastıramıyorlar. Harry'nin etrafında sürekli tuhaf, böyle akıl sır erdirilemeyen şeyler oluyor. Mesela Petunia teyzesi saçını kökünden kesiyor, ertesi sabah bir bakıyorlar saçlar olduğu gibi geri gelmiş. Ya da kuzeninin çetesinden kaçarken bir anda kendini okulun çatısında bulması. İşte bunlar Harry'nin bile farkında olmadığı, içindeki o sihrin dışarı sızmaya çalışan ek küçük kıvılcımları.
Peki o sıradan, sıkıcı, milimetrik hesaplarla kurulmuş dünya, olağanüstü bir şey tarafından işgal edilirse ne olur? İşte hikayenin tam da kırılma noktasına geldik. Dursley'lerin o pamuk ipliğine bağlı normalliği çok yakında darmadağın olacak. Çünkü bu soru Harry'nin hayatını sonsuza dek değiştirecek o meşhur mektubun gelişini haber veriyor.
Ve o mektup geliyor. Ama mektubun kendisinden çok daha sarsıcı bir şey var, o da üzerindeki adres. Bay H. Potter, merdiven altındaki dolap. Bir dakika, merdiven altındaki dolap mı? Bu basit bir posta hatası falan değil. Biri bir yerlerde sadece Harry'nin varlığını değil, Dursley'lerin onu nerede uyumaya zorladığını bile biliyor. İşte bu küçücük detay, Vernon eniştenin o kontrol delisi dünyasını yerle bir etmeye yetiyor.
Vernon eniştenin tepkisi mi? Tam bir panik. Mektupları engellemek için başlattığı savaş giderek daha komik ve daha çaresiz bir hal alıyor. İlk gün bir mektup geliyor, hemen yok ediliyor. Cuma günü on iki tane, cumartesi kapının altından yirmi dört tane sızıyor ve pazar günü, pazar günü artık olay çığırından çıkıyor, şömineden tam kırk mektup evi basıyor. Sihir kapıyı çalmayı bırakmış, resmen bacadan içeri dalıyor.
Artık Dursley'ler için pes etme noktası. Çareyi kaçmakta buluyorlar ama nereye? Akıllarına gelen en absürt yere, denizin ortasında, fırtınanın dövdüğü bir kayanın üzerindeki sefil bir kulübeye. Düşünebiliyor musunuz? Normal kalmak için o kadar çabalıyorlar ki, sonunda kendilerini olabilecek en anormal durumun içine atıyorlar. İşte bu tam bir ironi.
Ama nafile. Ne kilitli kapılar, ne de azgın dalgalar sihri durdurmaya yetmiyor. Tam saatler gece yarısını vurduğunda, yani Harry'nin on birinci doğum günü başladığı o ilk anda, bum, kapı menteşelerinden sökülüp yere devriliyor ve içeri devasa, gizemli bir silüet giriyor.
Ve o dev adam, Rubeus Hagrid. Yani normal bir insanın iki katı boyunda, belki beş katı eninde, o vahşi saçları, karışık sakalıyla ilk başta biraz, hatta bayağı bir korkutucu görünüyor olabilir. Ama aslında o cüssesinin altında Harry'nin hayatında ilk defa göreceği o sıcaklığı ve şefkati taşıyan biri var.
Ve sonra o an geliyor. Belki de tüm serinin en ikonik anı. Hagrid o gümbür gümbür sesiyle o üç kelimeyi söylüyor. Sen bir büyücüsün Harry. Bu cümle sadece bir gerçeğin ilanı değil. Bu, Harry'nin bütün kimliğinin, geçmişinin ve geleceğinin kapısını açan sihirli bir anahtar.
Tabii, Harry'nin bu yeni dünyada öğrenmesi gereken bir sürü şey var. Yeni bir dil gibi düşünün. Hagrid'in ona öğrettiği ilk kelime de muggle. Yani, yani sihirli olmayan, sıradan insanlar demek. Kısacası Dursley'ler gibi. Bu tek kelime bile aslında sihirli dünya ile bizim dünyamız arasındaki o kocaman farkı ortaya koyuyor.
Ve sonra en büyük yalan ortaya çıkıyor. Harry'nin hayatı boyunca inandığı o acı hikaye. Ailesinin bir araba kazasında öldüğü yalanı. Dursley'ler onu büyüden uzak tutmak için böyle sıradan bir hikaye uydurmuşlardı. Ama gerçek, gerçek hem çok daha sihirli hem de ne yazık ki çok daha karanlık ve trajik.
Peki ama kim? Yani bu kadar yetenekli, bu kadar ünlü bir cadı ve büyücüyü kim öldürebilir ki? Bu nasıl bir güç?
Cevap, büyücülük dünyasını titreten bir isimde saklı. Voldemort. Yarattığı korku o kadar büyük ki çoğu büyücü onun adını söylemeye bile cesaret edemiyor. Onun yerine fısıltıyla kim olduğunu bilirsin sen ya da adı anılmaması gereken kişi diyorlar. Düşünsenize, birinin adını anmaktan bile korkmak. Bu bile tek başına ne kadar büyük bir dehşet saçtığını gösteriyor.
Hagrid o gece yaşananları bir bir anlatmaya başlıyor. Voldemort, Cadılar Bayramı'nda Potter'ların evine geliyor, önce James'i, sonra Lily'yi öldürüyor. Sonra da asasını bir yaşındaki Harry'e doğrultuyor ve o affedilmez laneti gönderiyor. Ama bir şeyler ters gidiyor. Lanet geri tepiyor, Voldemort'un gücü kırılıyor ve ortadan kayboluyor. Harry'nin alnındaki o şimşek izi de işte o gecenin hatırası. Ama asıl soru hala cevapsız. Bir bebek gelmiş geçmiş en korkunç büyücüyü nasıl oldu da yendi?
İşte bu açıklanamayan olay yüzünden Harry, daha adını bile duymadığı o dünyada bir efsaneye dönüşüyor. O artık sadece Harry değil. O, bütün büyücülük dünyası için bir umut sembolü. O, sağ kalan çocuk.
Şu karşılaştırmaya bir bakın. Bu, Harry'nin sadece birkaç saat içinde yaşadığı akıl almaz değişimin özeti. Bir an merdiven altındaki dolapta uyuyan, istenmeyen bir fazlalıksınız. Ertesi an bütün bir dünyanın tanıdığı bir kahraman. Sağ kalan çocuksunuz. Bir yanda sıradanlık, diğer yanda Hogwarts'a gitme kaderi. Yani dünyaya dair bildiğiniz her şeyin bir anda tepe taklak olduğunu bir hayal edin. Artık o sadece Dursley'lerin zavallı yeğeni değil, o sihir dünyasının en büyük umudu.
Peki geriye ne kalıyor? Kocaman sorular. Bir bebek en karanlık büyücüden nasıl sağ kurtuldu ve daha da önemlisi onu Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda neler bekliyor? Bu soruların cevabını bulmak için çıkılacak uzun bir yol var. Çünkü macera daha yeni başlıyor.
Bu efsanevi başlangıca bizimle birlikte daldığınız için çok teşekkürler. Gördüğünüz gibi Harry'nin yolculuğu daha yeni başlıyor ve Hogwarts'ın o devasa kapıları onun için aralanmak üzere. Maceranın devamını da birlikte keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tabii yorumlara yazın. Sizce Harry Potter bu kadar özel, bu kadar unutulmaz kılan şey ne? Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, sihirle kalın.